Aldı. Ne oldu lan?
Aldı, aldı işte.
Havada aldı bak.
Alır abi, niye almayacak?
Yukarıya çekerken aldı bak.
Alır abi.
Ama bu balon yani havada aldım. Oy oy.
Hiç belli olmaz abi.
Hadi bismillah.
Hiç belli olmaz.
Balon olmadı. Yukarıya geliyor. Boşalttı lan. Aldı.
Oradadır, orada. Bu tarafa doğru çek bakayım. Heh.
Seviyorum seni. Lütfen balon çıkma. Yukarıya çekerken aldı ha.
Alır abi. Sinaret alır. Böyle tepe varsa. Zaten öyle burası. Ha.
Bu ne lan?
Yazılı.
Balık.
Abi bir kaldırsana onu. Heh. Tamam zaten.
Bu ne?
Yazılı.
Yaşa. Yazılı mazılı olsun da. Değil mi babiş?
Hop, aldım.
Ben hemen topluyorum. Kamerayı aç.
Açık kamera.
Bekleyelim acaba.
İyi.
Akşam suyuna da.
Ama ne acaba işte. Balondan büyük bir şey gibi görünüyor ama. Ya da çok büyük bir balon. Ya da lahos.
Hadi bakalım babiş. Şansımıza.
Göreceğiz.
Lahos ver.
O maşallah.
Koy abi. Koy şunu abi. Hop. Evet. Bir tane ufaklık geldi. Bakalım. Ne kadar balık tuttuk şurada ya Suat. Ha? Aldın mı?
Maşallah paşama.
Haydi. Lahoz lahoz büyük ihtimal. Evet. Abi kepçeye geç. Çıkar kamışını. Bak bekliyorsun, kamış çıkar. Aşkın abi.
Kamışını toplayacağız.
Ver kamışı. Gerek yok mu? Bana da sanki küçük bir lahoz gibi falan bir şey geldi. Balon mu? Balon da olabilir. Büyük bir şey olduğu zaman kamışı hemen toplayacağım. Kepçeye.
Dönmediyse.
Ne dönecek? Jig niye dönsün?
Balık ama değil mi?
Jig dönmez genelde o ya. Kafa atıyorsa balıktır. Ya da küçük bir şeydir. Gel böyle. Şuraya. Huu.
O maşallah, maşallah, maşallah.
Maşallah.
Yaşa.
Fangriymiş lan.
Hangisi?
Dikkat etmedim kuyruğuna. Maşallah. Nasıl abi? Suat kepçe yap.
Ben mi aldım ya?
Çek.
Çekme çekme be. Çok büyük değil zaten.
Balon abi ya.
Ya bir ağzın hayır aç
Fena değil be.
Tepe balon.
ya. Bir ağzın hayır aç ya.
Yani çıkarsın inşallah ben bak.
<laughs> O zaman seni sevmem.
Balon değil o.
Trança bu ya.
Ya trança burada olmaz abi.
Mercan lan.
Çek.
Ulan balık balık yürü.
Allah belanı versin. Laos lan bu. Manyak.
Evet. Küçük bir lahoz aldı ama güzel.
1,5 kilo, 2 kilo var ya be.
Neyse eğlendiriyor. Amatör eğlendirir diyorsun. He?